Siirt'te tarladaki meyvelerin gelişim takibini yapabilen yapay zeka tabanlı yazılım geliştirildi. Yüksek lisans öğrencisi Abdurrahman Yıldırım tarafından geliştirilen yazılım, drone tarlada yapılan incelemeleri analiz ediyor. Elde edilen verilerle meyve olgunlaşması ve çürük teşhisi yapılıyor.
Eğitim sürecinde e, veri veri e, veri işlemleri e, Siirt ve Mersin illerinde meyveleri, e, fotoğrafların ve videoları e, topladık.
Yıldırım, meyvelerin gelişim takibine ilişkin başarı oranının yüzde doksandan fazla olduğunu belirtti.
Modelin üzerinde eğittik. Modelin e, başarı oranı yüzde doksan üzeri e, çıkardık.
Yıldırım'ın danışmanı Siirt Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Melih Kuncan, bu sistemle üreticilerin daha hızlı sonuçlar elde edebileceğine dikkat çekti.
Bizim çalışmamız sayesinde aynı çiftçilerimizin e, bu drone sistemini kullanarak meyvelerinin, sebzelerinin e, olgunlaşma süresini, çürük tespitini, hastalık tespitini veya ilerleyen çalışmalarda rekolta tespiti bile fayda sağlayacağını planlıyoruz.
İHA ile meyvelerin olgunlaşmasının takibi ve çürük teşhisi projesi geliştirilmesinde Yıldırım'a Doçent Doktor Kuncan'ın yanı sıra Bartın Üniversitesi'nden Doktor Öğretim Üyesi Burak Yıldırım da danışmanlık yaptı.